Kayınvalidemden yağlı köfte tarifi.
Hı. Üç yetmez mi?
Yeter.
Doldur. Az daha. Hı, tamam. Bence iyi. Kimyon ver, karabiber ver.
Tamam.
Onlar herhalde yiyor değil mi?
Aha, iyi. Köfte baharatım da var.
He, ver işte ne varsa versin.
Başka bir kaba alırım. Buraya mı atayım? Şuraya mı?
Oraya.
Karar ver abi.
Tamam. Yeter bence.
Belki yankı da yer azıcık.
Bu acılı mı?
Ben bilmiyorum. Yok.
O zaman çok koymayak dediğim gibi belki yaptı da.
Yok ya, acılı değildir.
Bu şeker koyduğun kap var ya, bunlara güzel oldu.
Hı hı. Kimyon yeter mi?
Az daha ver. Yeter.
Pul biber istiyor mu? Pul biber.
Az salça ver.
Tamam.
Eksik koydum güneşe.
Neyini?
Domatese katacağım bir günde diye. Yerde buradan gittim. Aynı gün Malatya gittim. Ağzı kapalı kaldı. Malatya'da da bir hafta kaldım. Ondan oldu. Ama ben şey yaptım. Şöyle havalandırdım. Yüzüne de yağ koydum.
Evet.
Ben ne getirdiğinizi ne yaptınız siz?
Senden getirdiğimiz bizde.
İşte onu ne yaptınız? Balkonda mı? Dur, ha, dursun. Serin yerde de seviyor. Serin yere yoruyor.
E, hava sıcak ama.
İşte ben yağ koydum kızım. İyi. Ay, böyle bir şeydir ya.
Koyayım azıcık da. Ama acı ha, değil mi?
Büyütür.
Açalım.
Yerinde yememiz gereken köfteyi kaynana yoğuruyor.
Ya.
Bu nasıl bir zamandır?
Oğlunu aldığın gün bitti o.
Hı?
Gösterdim kendimi işte, oğlunu aldığın gün bitti.
Öyle mi?
Evet. Şimdi ben seni gel.
Öyle.
Yoruldum çok.
Anam önce nasıl yapardık yerdik, çok leğenlerle verirdi. Şimdi eski yemek de kalmadı. Eski işte kalmadı. Çamaşır yıkardık, dizlerimiz kırılırdı. Ondan sonra haydi bir köfte yoğurak da yiyelim.
Bir düğmeye basamıyoruz çamaşır yıkamaya.
Aynen, aynen.
Bilmem he.
E, makineyi boşaltamıyor.
Ya elimiz ağrıyor.
Bulaşık makinesi boşaltma benim zoruma gidiyor. <laughs> Ben onu elimde yıkasam daha rahat olacak.
Aynen.
Antep'in yağlı köftesi.
Malatya'da var mı böyle bir şey? Biliyorlar mı yani?
Ya biliyorlar onlar da eksi onlar kısırı çok yapıyorlar doğru.
Ha, kısırcılar.
Ama onların şeyi bu simitleri değil. Bak onların da kısırını çok seviyorum ben.
Ha, farklı mı?
Bizim burgulu büyük küçüğü oluyor. Bunun da büyüğü oluyor. Güzel olur, lezzetli oluyor yani. Kısırları güzel oluyor. Yağ köfteyi de biz bir ara mislerle gelir, yani bana gelirse yapıyorum doğrusu, seviyorlar. Onlar seviyor. Ben erik turşusu yaptım, güzel oldu da. Ben tuzlu yemedim, yemedim yani sana doğrusu.
Yoruldun mu ne?
Yoruldum ya.
Ne yaptın ben?
Maşallah. Ne çabuk geldiler.
Getiriyorum. İstiyor musun?
Hakan ne zaman girdi işe?
Kızardı mı kızım?
Yok. Çok az.
Seyit, hele bir çevir o yana o yana.
Ha. Ee,
Gececi ama.
Benim çok tatlı olmuş ama.
şeyle Mirza'yla e, Derin mi?
Minik minik. Değil mi? Tam sevilecek olmuş.
Eyvallah.
Ha. Ha. Ee, ya hava da sıcak kızım aslında. Vallahi biz de bir şey yapmıyoruz. Oturuyoruz evdeyiz ya. Eve geldik.
Anne video niye çekmiyor?
Geliyor. Burayı da kapadıklar yalnız şimdi.
Bu sesi iyi dinleyin arkadaşlar.
Ha, ne olur bir şey olmaz.
Hiç ses çıkmıyor.
Nereden düşecek? Oradan düşse mi olur sen?
Zaten çok olmaz mı?
Bu maydanoz ne bunlar?
<laughs> Maydanozu karıştırmış anne.
Boşalt. Boşalt.
Gardırobı neyi
Bunu da
Boşalt onu.
açamadılar?
mı şu an?
Yeter.
Yoğuracak mı?
Neyse.
Yeter yok.
Hayır.
Yağımız boşa gitmesin.
Senin moral sen ne yiyeceksin?
Otur. Hı.
Kahvaltı mı yapacaksın? Dur ya bir sene. Bir sene sonra
Deprem mi oluyor?
bir sene sonra
Evet.
Ne?
Deprem oluyor. Bak sallanıyor.
Deprem oluyor.
Deprem oluyor aşkım.
Bir şey yok kız.
Tamam tamam dur hadi.
Şşş.
ha işte,
Evet.
ha
O şurayı da olabilir.
Ne oluyor lan?
Kız beni şimdi korkuttun.
Deprem oluyor diyor.
İlk önce başım
Ya deprem oldu fark ettiniz mi?
E, deprem meydana geldi. Kandilli Rasathanesi ise depremi beş nokta yedi olarak e, duyurdu.
He.
Tabii bildiğiniz üzere yirmi dört Ocak'ta Elazığ Serdi'de meydana gelen depremden etkilen ilçelerin aklına geliyordu.
He.
Daha sonrasında da bir beş nokta sıfır büyüklüğünde bir deprem yaşadı bu ilçemiz.
He. He he.
Tabii o depremde e, çok fazla hasar almadı.
Ha. Biraz burada biz Antep'te de hissettik.
E, şu anda meydana gelen depremle ilgili de yetkililere ulaşmaya çalışıyoruz.
Antep'teydik de. Ya, burada çok
Merhaba arkadaşlar. Az önce gördünüz değil mi depremi? Maalesef yine Malatya'da beş nokta iki büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiş. Yani buradan bile hissedebildik. Aslında ben çok hissetmedim. Ama Okan söyleyince, o balkonda oturuyordu. O söyleyince gerçekten sonradan sallandık ama Allah kimseye yaşatmasın. Malatya halkına da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Yani her zaman o tarafta. Orası deprem bölgesi olduğu için gerçekten artık e, bizler de hissediyoruz. Allah yardım etsin yani. Elazığ'da da çok büyük hissetmiştik. Hatta biz yedinci kattan aşağıya koşarak inmiştik o zaman. Hiç unutmuyorum o depremi. Hayatımda yaşadığım ilk depremdi. Tüm Malatya'ya da geçmiş olsun, bizlere de geçmiş olsun diyorum. Şimdi biraz çamaşırlarım var, onları sereceğim. Benim annem de geldi. Sarımsak falan ayıklıyorlar. Bu arada arkadaşlar ben Malatya'da en son çektiğim videodan sonra e, yeniden video çekemedim. İki gün boyunca telefonumun hafızası full doluydu. Bilgisayar yüklemekte de bir problem yaşadım. O yüzden e, videolarımı orada çekemedim. Ama biz tabii ki kurbanımızı kestik. Sağ salim geldik. Hatta bugün de kayınvalidemler bizde. Yani dün geldiler onlar. Biz geldik, sonra bir gün sonra onlar geldi. O yüzden videolarımı e, böyle biraz aksatmış oldum. Şimdi yeniden başlayıp devam edelim beraber. Çamaşırlarımı sereceğim. O zaman serelim.
Diyoruz. Söylememize gerek yok.
Ne yapıyorsun? Bu ne?
Kışlık şey, koruk temizliyor.
<laughs> Goruk.
Biri şey
Şaka arkadaşlar, goruk falan değil bunlar. Sarımsak, kuru sarımsak. Böyle hepsini ayıklayıp buzluğa atacağım. O yüzden annemler çıkartıyor şimdi kabuklarını. O zaman bozulmuyormuş.
bozulmasın diye. Kuruyor çünkü. Hoş, posalıyor.
Hı? Ne oldu? Alo.
Ercan abla neredesin? Kuyuda mısın? Kuyu kuyu. Köyde misin? Tamam şey diyor, ne, Esma diyor evde diyor. He? He. Gene arıyorum arıyorum arıyorum. Ne, ne yapıyorsun? Neredesin? Sesin solun çıkmıyor. Büyüdün mü? Ne yaptın? Sen, hiç valla ne yapıyor? Oturuyor ha. Dedim, dedim sen kalabalık mı ne? Neyse, e, sonra ararım seni hadi. Hadi. Sesin gelmiyor ki kuyunun dibinde geliyor sanki hadi. Bu, bu ses geliyor.
Bakın arkadaşlar böyle epey bir poşet çıktı zaten. dört tane falan. Bunları böyle kullandıkça alabiliriz. Buraya koyalım.
Bunu da buraya da. Ha. Ha. Al.
Yok, ikisini eline aldın mı kafan karışıyor. Al tek tek. Al bunu ha. Tak, al buraya tak onu. Bunu buraya tak. <laughs> Ha. Al, al, al bunu tak. Al bunu da buraya tak.
Aferin sana bebeğim.
Buraya tak hadi.
Hı. Hayır öyle değil.
Yankı. Al buraya tak oğlum. Ha. Ha.
Hoppa.
Al. Bunu da tak. Al böyle tak. Al. Ha, aferin. Döndürek. Ha, şimdi burayı da takacağım oğlum. Ha. Hı.
Düzgün yap anneciğim, tam oturtur.
Ha. Al oğlum. Al burayı da. Ha. Aferin.
<laughs>
<laughs> Ha, şimdi bunu da. Al burayı da. Ha. Tak.
Baba ondan bir tane daha var burada.
Al. Al abi bunu da.
Saat yediye geliyor arkadaşlar. Biz şimdi akşam yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra zaten dışarıya çıkacağız. Tekrar açalım. Yine yiyorsun ha.
Aynen.
Ya sanki abiminkinin de küçüğü gibi geldi bana.
Yerim. Affetmem. Sen de yine çekiyorsun ha.
Evet. Affeder miyim?
Aynen.
Seni yemek yerken görmek hiç görmediğimiz bir
Ya.
Şeyin var, Ardıkan'ın.
şey. Bizi döveceksin ama. Parka geldik. Ve alnımın ortasına kurşun yemiş gibi.
Ya annem de şuraya gelsin zaten. Sen yankıyı salla.
Tamam.
Ben arabayı alayım da geleyim.
Yankı. Gel. Bak öyle. Olay öyle olur.
<laughs>
Onu öyle sallama buna da. Öyle sallama.
Büyük baba torununu koruyor.
Ha, bin al.
Annemlerin sitesine doğru giderken bakar mısınız Gaziantep'te patlıcanlık, dolmalık patlıcan dönemi başlamış. Ve bunu gerçekten sitemizde görüyoruz bakın. Dolu. Bu kırmızılıkların hepsi Biber. Dolmalık biber yapmışlar bir sürü. Gerçekten Antep'in şu anda bitki örtüsü. Dolmalık biber ve dolmalık patlıcan. <laughs> Biz de annemlerin sitesine doğru geldik. Acaba şunlar da annemlerin biberleri, dolmalıkları mı?
Valla kurutacak yerleri şey güzelmiş.
Ha?
Kurutacak yerleri güzelmiş.
Ya vallahi güzel. Hiç hazıra gerek yok yani.
Biraz hazır.
Ne ya?
Hazır abi. Yani satsan biraz evde kendin yapsan daha iyi.
Biz şimdi annemlere geldik. Ee, kayınvalidemlerle falan ama yukarıya çıkmıyorlar. Annem de o yüzden çay demleyip aşağı indirmemizi istedi. Yukarıya çıkıp birazcık ona yardım edeyim. Ondan sonra gideriz. Ya saçlarım çok uzamadı mı? Gerçi siz kısa halini bilmiyorsunuz ama saçlarım gerçekten çok uzadı ya. Çok memnunum şampuanımdan. Restorex kullanıyorum. Gerçekten çok uzatıyor ve hızlı. Bakın.
Ayağımda yemeni, ayağımda yemeni, niye almadın beni? Dur, dur, dur sana, dur bir haber versene.
<laughs> Gel gel Yankı.
Hayır. Hadi al da gel bana ver.
Dedesi hadi Yankı'ya ver. Yankı kime verse o söylesin.
Tamam baba, babam gaza geldi.
Yankı babaanneye ver hadi.
Al Yankı diyor bak dede.
Al al bitti diyor bitti. Babaanneye ver ona.
Bitti. Abi bir de babaanne söylesin hadi. Hadi bir de babaanne söylet hadi.
Yankı.
Neydi ya?
Bana getir. Ver dedesi.
Al oğlum al al al.
Ver. Ver bana. Ver bana. Teşekkürler. Hadi. Ne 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 ne
Vay, bravo.
Hadi kime coşturacak? Hadi kime coşturacak?
Dur kafana
Tamam, alkış. Babaya alkış. Zurnaya bak. Aba. Al yankı, sıra annende.
Çok korkuyorum.
Yankı.
Oraya getir.
<laughs>
Say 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 makarayı çöz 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 makarayı.
Sağ.
Nasıl tutuyor ya sen onu?
Büyük babası.
Getir oğlum getir.
Yükü ağır yankının.
<laughs> Bak gördün mü ben nasıl gösteriyorum.
<laughs> Ver ben coşturacağım ver.
Değil mi Yankı? Hadi bir. Aslında bir şey değil mi, uykusu geldi.
Geldi. Oh gözüm.
Bak annesini istiyor şu anda.
Hadi iyi geceler.
Neyse yatın uyuyun.
Hadi iyi geceler oğlum.